FitcifitOlur T V'den herkese selam. Ben Mustafa Yıldırım. Arkadaşlar şu anda Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi kampüsündeyiz. Bulunduğumuz alan tam olarak rektörlük binasının önü. A K M'nin yan tarafındayız. Şimdi bugün tam bir başlangıç programı yapacağız. altı tane egzersizimiz var. Bu altı egzersizimizi otuz saniye yapacağız. otuz saniye dinleneceğiz. Tabata'ya bir hazırlık gibi, e, düşünenler için süper bir antrenman programı. Hemen bir açma germeyle başlayalım. Evet arkadaşlar, bacakları biraz açtık. Eller yukarıda. Hafif sağ yapıyorum. Hafif sol yapıyorum. Çok bastırmadan bunları. Evet, bıraktım. Evet, hareketliyiz. Hareketli, hareketli. Çek dizleri biraz. Çek, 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 çek. Süper. Çek. Topukları çek. Kalçaya değdirmeye çalış. Süper. Bıraktım. Hemen açtım bacaklarımı az bir şey. Sağ, sol, sağ, sol. Evet, iyice uzan ve dönmeye çalış. Bıraktım. Ayaklarımı kalça genişliğinde açtım. Öne doğru. Ellerimle yürüyorum. Kalçama az bir şeyi bastırıyorum. Tekrar ayağa kalktım. Bir daha yapıyoruz. Geldim. Son kez. Evet, süpersiniz. Bacakları açalım biraz. Şınav pozisyonuna geldim. Sağ ayağımı çekiyorum. Bekliyorum biraz. Bekliyorum ki eklemlerim, liflerim, kaslarım gevşesin. Diğer taraf. Açtım. Bekliyorum biraz. Bravo, süpersiniz. Kalktık şimdi. Evet arkadaşlar, hafif hafif yumruk at. Hafif hafif yumruk at. Bıraktım. Bir yedi sekiz tane squat yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Evet, salla bacakları. Evet, yer değiştiriyoruz. Isınmaya devam. Isınmaya devam. Süper.
Evet, bravo. Arkadaşlar şimdi antrenman programına başlayacağız. altı tane hareketimiz var. otuz saniye yapacağız, otuz saniye dinleneceğiz. Ee, hareketleri çok hızlı yapamasanız da kendinizi hafif zorlayarak e, yapabilirsiniz. Yavaş yavaş e, kondisyonunuz artacaktır, oksijen kapasiteniz artacaktır. Böylece sonraki videolarda antrenmanları daha kolay yapacaksınız. Suyunuzu almadıysanız suyunuzu alın. Evet, başlıyoruz. Evet, yer değiştiriyoruz. Haydi bakalım. otuz saniye boyunca. Süper, bırakma. Yavaş da olsa yapmaya çalış, sakın bırakma. Bırakma. Çok iyi. Evet, sesi duydun, bırak. İkinci hareketimiz sprint yapıyoruz. Sprinti arkadaşlar hızlı yapabilen varsa böyle yapsın ama hızlı yapamayacaksan yavaş bir şekilde sprint yapabilirsin. Evet, iyi nefes al, iyi dinlen burada. üç, iki, bir, başla. Sprinti çekmeye çalış. Çekemiyorsan aynen benim yaptığım gibi yavaş yavaş yapabilirsin. Evet, beraber. Bırakmayı sakın düşünme. Çünkü bu antrenmanı senin için sen yapamazsan kimse yapamaz. O yüzden kendin için sen mücadele edeceksin. Evet, bıraktım. Sıradaki hareket jumping jack. Tecrübeli olan arkadaşlar varsa bunu seri yapabilir. Yani şu. Ama yeni arkadaşlar başlangıç programı olduğu için açtım, kapattım. Yavaş yavaş yapabilirsiniz. yedi saniye var. Nefes al. Dinlen iyice. Haydi bakalım. Evet, beraber. Sakın bırakma. Süper. <coughs> Harikasın.
Evet, bıraktım şimdi. Sıradaki hareket climber. Arkadaşlar climber'ı ilk defa yapıyorsanız şöyle yapın. Sağ ayağı çektim, uzattım. Sol ayağı çektim, uzattım. Yani bu. Eğer daha önceden de yaptıysanız tek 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 koşar gibi benim gibi yapabilirsiniz. Haydi bakalım. Huh. Süper. Bırakma sakın. Yeni arkadaşlar böyle yapabilirsiniz. Ama sakın hareketi bırakmayın. Evet, bravo. Sıradaki hareket. Sırada kayak hareketimiz var. Kayak yapar gibi. Yeni başlayanlar yine bunu yavaş yapsın. Çünkü çok seri yaparsa ve alışkın değilse antrenman yapmaya kendisine zarar verebilir. Evet, beraber. Haydi bakalım. Yavaş. Kalçayı sık gerideyken. Gerideyken kalçayı sık. Evet, hızlı yapmak isteyenler. Yavaş. Evet, bravo. Son hareket. Lunge yapacağız. Lunge'ı yine yeni başlayanlar adım halinde yapsınlar. Yani şöyle. Attım, geri geldim. Adımımı attım. Ön bacak ve arka bacak doksan derece. Buna dikkat edin, yeterli. İleri seviye arkadaşlar veya yapabilen arkadaşlar lunge'ı jump şeklinde yapsın. Haydi bakalım. Bravo. Süpersiniz. Evet, yeni arkadaşlar nasıl yapıyordu? Adım attım, yerime geldim. Adım attım, yerime geldim. Adım attım. Süper. Yavaş. Zorlanıyorsanız ayağınızdan destek alabilirsiniz şimdilik. Evet, bir tur bitirdik. Başa döndük.
En başta ne vardı? Yer değiştirme. Evet, hazır. Up. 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 Süper. Bırakma. Up. Up. Harikasın. Up. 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 Sakın bırakma. Yoruldun mu? Yavaş yap ama bırakma. Evet. Yere değmeye çalış. Süper. Amacım burada sizin nabız seviyenizi biraz yükseltmek. Bunun sayesinde yağ yakımınızı hızlandırmak. Gün içinde şekerli şeyler tüketmemeye çalışın arkadaşlar. Hem bu insülin seviyenizin sürekli yükselip alçalmasına sebep olur. Baş dönmesi, kronik rahatsızlıklar başlar şeker tükettiğiniz sürece. Sprint yapıyoruz. Evet, yeni arkadaşlar yavaş. Evet, hızlı, hızlı yapmaya çalışın son saniyelere doğru. iki, bir, bırak. Süpersiniz. Sprinti yaptık. Jumping jack. Evet, Ecem, Gül. Bu antrenman programı tam size göre. Gizem'e söyleyin, o da başlasın. Yüzüne karşı söyleyemiyorum ama e, kilo almaya başladı. Böyle devam ederse daha da kilolu olacak. Mangallarda bize et bırakmıyor. Gülme Gizem, kalk. Bak hala gülüyor ya. Kalksana kızım. Evet. Bravo, süpersiniz. Gökmen, Yağmur. Size de sesleniyorum. Bütün müzikal. Haydi bakalım. Bir gün hep beraber buraya antrenmana gelelim ha. Süper. Sıradaki hareket climber. Nasıl yapıyorduk? Yeni arkadaşlar sadece diz çekip uzatıyordu. Diz çekip uzatıyordu. Biz ne yapıyorduk? Seri bir şekilde çat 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 çat.
Haydi bakalım. Yeniler böyle rahat yapabilen arkadaşlar çeksinler iyice. Ah. Zemin biraz ıslak. Bulunduğum yeri çamur yaptım basa basa. Hanım beni evde doğrayacak. Kayak yapıyoruz şimdi. Haydi bakalım. Başladım. Yavaş yavaş. Acele yok. Siz yavaş devam edin. Ben biraz hızlı yapayım. Evet, yavaş. Çek küreği. Çek. Bravo. Geldik lunge'a. Arkadaşlar, lunge için adım attığınız yerde parmak ucunda durmayın. Parmak ucuna destek vermeyin. Topuktan almaya çalışın gücü. Yani olay şu. Yani ayak parmak ucunuzu şöyle yapmayın. Topuğunuzu basmaya çalışın. Evet, beraber. Adım attım. Arkadaki dizimi kırdım. Yerime geldim. Adım attım. Arkadaki dizimi kırdım. Yerime geldim. Ayak parmak ucu değil, topuktan desteği alıyorum. Bravo. Süpersiniz. Evet, bıraktım. Son tura geldik şimdi. Eğer iyiyseniz, kendinizi iyi hissediyorsanız bu turda birazcık daha limiti yükseltin. Biraz zorlanın. Çünkü antrenman dediğiniz zaman biraz zor, zorlaman, zorlaman gerekiyor kendini ki sonuç alasın. Beslenmene de dikkat et. Dinlenme düzenine de dikkat et. Uykuna vesaireye. Haydi bakalım. Süper. Bravo.
Evet. Son tur. Ee, ikinci hareketteyiz. Sprintteyiz. Arkadaşlar kanalı takip etmeyi ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bu videoları arkadaşlarınıza da gönderin. Onlar da antrenman yapsınlar. Sonuçta hiçbir materyal kullanmıyoruz. Evet, sprint. Haydi bakalım. Çektim. Hareketli. Bırakma sakın. Bırakma sakın. Hızlan, hızlan. Haydi. Haydi. Bravo. Jumping jack yapacağız. Evet, ben bu tur seri yapmaya çalışacağım. Siz yavaş yapın. Yani şunu yapmaya devam edin. Haydi bakalım. Evet. Yeniler yavaş. Başlangıç seviyesi yavaş. Biz hızlı. Bravo. Ah. Ah, kamera düştü. Evet, climber. Hadi bakalım. Yeni arkadaşlar sadece diz çek.
Evet, bırakma, sakın bırakma. Artık yeni bir kameramana ihtiyacımız var. Açık alandayız. Rüzgar çok. Düşme sakın, ne olur. Kayak, kayak hareketindeyiz. Haydi bakalım. Bravo. Evet, bitiyor, dayanın. Çek. Çek. Arkadaşlar burada altınızı, ön bacağınızı, arka bacağınızı, karnınızı, belinizi sıkın. Sık. Evet. Bakayım. Aa, bitirmişiz. Lunge kalmış sadece. Haydi bakalım lunge. Kaç saniye var? üç, iki, bir, başla. Bravo. Evet arkadaşlar, süper bir antrenman sonuna geldik. Yeni arkadaşlara geçmiş olsun diyorum. Bu sizin için de, bunu haftada üç kere yapabilirsiniz. Ee, sizin için başlangıcın bir ilerisi seviyesinde antrenman programı da, antrenman videosu da çekeceğim. Ee, artık bu saatten sonra beslenmenize dikkat edin. Ee, abur cubur yemeyin. Dolabınıza bir çeki düzen verin. Ee, şeker içeren, alkol içeren, asit içeren, ee, İnsan eliyle yapılmış, yağ içeren, paketlenmiş veya paketlenmemiş hiçbir ürünü tüketmeyin. Ne tüketeceğiz diyorsunuz? Abi burada Google amcaya sorabilirsiniz veya bana özelden yazabilirsiniz. Her yerde adım FitCifitolur. Daha açık, daha net bir şekilde size özel yardımcı olmaya çalışacağım. Çünkü burada genel geçer bazı şeyleri söyleyebilirim. Yine işte alkollü şeyler tüketmeyin, asitli şeyler tüketmeyin. Ee, antrenman yapacaksanız mesela antrenmandan bir saat önce falan yemek yemeyin. En er-, en geç, e, hani iki buçuk saatle bir buçuk saat arasında beslenmenizi yapmış olun. Ondan sonrasında antrenmana kadar sadece su tüketin. Bir de yemekten hemen sonra veya hemen önce de su tüketmeyin. Bu sefer, e, hazımsızlığınızı arttırır, yemeği yukarı kaldırır. Bu sefer yutma problemi yaşarsınız. Hani buramıza kadar gelir. Bazen, e, hani kusmuk gibidir, kusura bakmayın. Buraya gelir, o bizi rahatsız eder. O rahatsızlığı yaşamamak için yemekten hemen önce, hemen sonra su içmeyin. Bekleyin biraz. E, on on beş dakika geçsin, yemek bir sinsin, yuvalarına girsin, dağılım merkezlerine girsin, sindirim görevinizi tamamlasın. Ondan sonra su içmeye başlayın. Arkadaşlar, e, antrenman ufak bir bilgi paylaşımı yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. FitcifitOlur. Bitti.